Yüzünün her köşesini bilirim ben. Söylediklerini, söylemediklerini gözlerinden okurum.
İzninizle, affedersiniz.
Ne yapıyorsunuz?
Evet Feride Hanım, oldu sonunda.
Alp boşanma davası açıyor. Bu sefer kesin kararlı.
Daha henüz Sedat'ın bu kredi için hangi çamı devirdiğini bilmiyoruz.
Sedat'a o krediyi sen mi aldırttın?
Alp konuşmayacak mı sanıyorsun? Okursun sen de işte böyle kendi haberlerini gazete manşetlerinden. Rafet Bey de çok güzel oturtur seni o istediğin koltuğa.
Eğer bu sefer bu işin altından bir Çapanoğlu çıksın, o zaman tuttuğum gibi kolundan kapının önüne koyarım ben bu adamı.
Önce seni, sonra seni rezil edeceğim.
Seni azat etmem için anne olman gerek. Benden kurtulmanın tek yolu bu.